Günaydın. Seninle karşılaştım, çok iyi oldu aslında.
Günaydın.
Şimdi beni iyi dinle Aksel. Seni sevdim, değişik bir çocuksun. Melis'e de gayet iyi geliyorsun. O yüzden sizin bu gezip tozmalarınıza bir şey demiyorum ama...
Buraya kadar olan kısım için teşekkür ederim.
Kesme, bitmedi.
Affedersiniz.
Bu beraber kalma olaylarından hiç hoşlanmıyorum ben.
Ama öyle bir şey yok ki.
Ben aptal değilim, ben de gençtim. Benim yetiştiğim ortam sizin yetiştiğinizden çok daha sıkıydı. Ona rağmen bir sürü şey yaşadım. O yüzden bana yalan söyleme. Senin bu evde kaldığını biliyorum. Daha önce de Melis sende kaldı.
Melis bende kaldı.
Evet. Hastaneden çıktığının ertesi günü. Eve sabah geldi. Sende kalmadı mı?
Doğru. Bende kaldı.
Tamam. Bu son olsun. Bir daha istemiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık, merak etmeyin.
Güzel. İyi günler.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim.
İnsanın yanında güveneceği biri olması güzel.
Öyle ama yine de kolay değil. Yani sonuçta en büyük sırlarını paylaştın benimle. Merak etme, sırrım benimle güvendi. Ve sana yardım etmek için her şeyi yaparım.
Sağ ol.
16 numaraydı değil mi?
Bakayım hemen. Evet. Burası. Hadi girelim. Merhaba. Bir şey yok mu? Aysel Hanım.
Buyurun.
Merhaba. Telefonda konuşmuştuk. Ben Barış Erdoğan.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye bana öyle bakıyorsun?
Benden ayrıldığın gece nerede kaldın Melis?
Ne?
Gerçekten anlamadın mı? Zaman mı kazanmaya çalışıyorsun?
Aksel ne oluyor?
Sana çok basit bir soru sordum, değil mi? Annen bende kaldığını düşünüyor. Ama kalmadın. Nerede kaldın?
Bana şu an hesap mı soruyorsun?
Evet, soruyorum. Ve hala cevap vermemenden iyice kıllanmaya başladım, söyleyeyim.
Dilan'da kaldım, tamam mı?
Dilan'da kaldın.
Dilan'da kaldım. Moralim bozuktu, üzgündüm. Dilan'ın yanına gittim, orada kaldım işte. Daha ne olabilir ki? Ne bekliyordun?
Bakalım öyle mi?
Aksel ne yapıyorsun? Ver şu telefonumu ya. Aksel verir misin telefonumu? Telefonumu niye alıyorsun? Aksel, telefon verir misin? Aksel çocuk musun? İnanamıyorum sana ya. Aksel! Kahretsin ya. Hey! Bir dakika. Sayer Koleji'ne gidebilir miyiz? Biraz daha hızlı gidebilir miyiz?
Hızlı gidip de ceza mı yiyelim? Ancak bu kadar efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.